Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım. Ee, arkadaşlar hemen zaman kaybetmeden ben bir dünyayı gezelim diyorum. Arkadaşlar öncelikle renkleri gayet güzel ve çok hoş, yani çok tatlı. Ve bakın burada e, tavşancığımız bir şey ifade etmeye çalışıyor. Hmm, keşke eklenseydi. Ee, yani görüntüsü açısından sanki aydaymışım gibi hissetti. Yani çok güzel. Bakın şurada bir tane U F O var. Acaba neden? Neyse arkadaşlar, bu ışıkların güzelliği halis mi, şaka mıdır? Şaka mı arkadaşlar? Ve bu alan çok güzel. Bakın renklerine filan. Bakın arkadaşlar, renkleri filan da çok güzel. Burada bir pufumuz var. Ya birazdan alırız zaten. Burada Jena abla var. Jena abla galiba admin evini satıyor. Yukarıya bakalım. Şunu almak istiyorum. Şunu. Öncelikle alalım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Evet arkadaşlar, tanımaya çalışıyoruz dünyayı. Hmm, hiçbir şey anlamadım ama <laughs> neyse. Ee, arkadaşlar ben öncelikle şey kıyafetlere bakmak istiyorum. Burada yeni galaktik set var. Burada uzaylı kafamız var. Ben uzaylı kafasımı istemiyorum ama yıldız temalı set, e, uzay seti ve uzaylı sırt çantası muhtemelen alacağım. Öncelikle arkadaşlar bu çok güzel. Renkleri olsun. Ben eskiden full böyle galaksi temalı şeyler çok fazla almak istiyordum. Ne olursa olsun. Renkler çok hoşuma gidiyordu çünkü. Bunu alsam mı? Yok almayayım. Yoksa paramız bitecek arkadaşlar. Aa, bu çok güzel. Bir sürü ama çok güzel. De çok güzel. Aa! Da bir süreden sonra tekrarlıyor. Yer altı da olabilir. Hı. Galaktik dekorasyonlar paketi. Burada her şey var. Umarım yani. <laughs> Ee, umuyorum on taneymiş hepsinden. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Birazdan hepsini deneriz. Arkadaşlar e, şöyle şimdi spoiler'da, eğer spoiler'ı izlemediyseniz gidin bir izleyin, bahsettiklerimden anlarsınız. Ee, arkadaşlar spoiler'da gördüğümüzde bir tane zırh vardı. O zırha bakalım bir gelmiş mi? Gelmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Üstünde figür var ve yani çok güzel. Bakın. Um, aa, çok Güzel. Ne güzel. Aa, çok güzel arkadaşlar. Ee, ne diyordum ben? Neyse arkadaşlar. Yani bu çok güzel. Ee, her şey diyordum. Üstünde figür var arkadaşlar. Bunun anlamı da bir tane daha bu günce birden fazla kez bu güncellemeden gelecek anlamında bir şey çıkarttım ben. Şimdi kombinlere bakalım. Ner Heh, bunlar. Ee, de kafası e, çıkartalım. Hı. Eldiveni de çıkartalım. Ama eldivenin güzelliği halis midir? Çok tatlı. Evet. Bakın arkadaşlar, çok güzel, rapçi gibi. Çok tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar bir sırt çantasına bakalım. Belki bir şey gelmiştir yine. Ee, yani bu güncellemenin özellikle renkleri benim hoşuma gitti. Çok hoş, çok tatlı. Yani mükemmel. Diğerine bakalım. Diğeri de bu şekilde. Ya aslında boğaz, ya tam boğaz kısmında bir kolye olmasa mükemmel. Ama çok tatlı. Bu güncellemedeki her şey çok tatlı arkadaşlar. Yıldızlar falan kayıyor. Bakın üstte gezegen var. Burada birkaç tane şey var. Acaba bunlar niye? Hmm. Anladığım kadarıyla bir saniye hemen çıkalım. Da çıkamıyor, bir uçak gerek. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Bu şey minik tavşan, diğeri daha büyüktü. Aa, bu ne? Heh, anladık, tamam. Ee, hem bu videoda şeyler de yapmış oluruz. Bu U F O'ları da toplamış oluruz arkadaşlar beraber. Topladık, aldık. Diğeri de şurada, bakın. Evet arkadaşlar, hem bu videoda U F O'ları da almış olduk. Çıkalım. Heh, evet. Yaptık. Başka görünür de var mı? Yok. Neyse arkadaşlar, ama yani bence daha fazla şey gelebilirdi ya. Şimdi güzel, gerçekten güzel ama daha güzel şeyler gelebilirdi bence. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya aslında renkleri falan çok canlı, çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bir saniye hemen tekrardan bir bakalım. Evet, burada. Böyle hırkası şey gibi, mont gibi duruyor. Bir de böyle bakalım. Ben şöyle şuna altın değiştirsek mi çam? Aha, tabii şu anlık kötü durdu ama renk açısından filan mükemmel arkadaşlar. Bu olabilir mi acaba?
Bu da olabilir ama bu renkleri hiç uygun değil ama yani ayrı ayrı kombin olarak bunlar çok güzel. Böyle bir kış kombini oldu. Evet arkadaşlar, bu e, şeyler benim gerçekten çok hoşuma gitti. E, hem sticker, heh, ilk temas. Bir U F O bulundu. E, on U F O bulacağız. yirmi beş U F O bulacağız. E, eğer eğer değil de arkadaşlar ben yapabilirsem her gün bu şeyleri, U F O'ları gösteririm. Ben bu şekilde U F O'ları bu daha fazlasını zaman ortaya çıkacağını görmek için tekrar kontrol et. Hmm, peki deneriz. Ee, ben sizlere gösteririm arkadaşlar. Aa, arkasına bakın. Arkasında U F O var. Biz de ilerleyelim evimizde. Şimdi bir evde yeni gelen eşyaları deneyelim. Hangi ev olsun? Şey ev olsun, robot. Ee, bakalım. Aa arkadaşlar şeyi göstermeyi unuttum. Pet ekleme. Haberlere göz at. Artık evinde daha çok neşe katacak sadık dostlar ekleyebilirsin. Heh, heh. Birkaç tane de pet eklerim. Kime eklerim? Tabii ki de, tabii ki de kameraya eklerim ya. Bir tane daha eklerim. Hmm. Diğeri de ne olsun? Şey eklerim. Candy'ye eklerim. İki tane mi eklenebiliyor? Ama ben şey eklemek istiyorum. Bakın artık petimiz de olacak. He. Bu ne? Ha, buraya geliyor. Anladım. Tekrar bir deneyelim. Değiştirelim mi? Acaba max iki tane mi ekleniliyor? O yüzden de olabilir. Ben şey de eklemek istiyorum. Ben birlik ayıcığını da ekleyeceğim ya. Birlik ayıcığı güzel, tatlış. Birlik ayıcığını eklerim. Tamam, çok tatlı. Bu ayıcıkları ben çok sevdim. <laughs> Gel bakalım birlik ayıcığı. Çok tatlı. Buraya gelsin. <laughs> Ee, hem eşyaları da deneyelim. Galaxy güncellemesi. Arkadaşlar bu yatak benim çok hoşuma gitti. Spoiler'da da gördüğüm anda çok sevdim, bayıldım. Ya görüyorsunuz siz şu an zaten de. Bir tane lamba koyalım. Biraz alakasız yer olacak ama neyse. Puf ekleyelim. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Şunu da eklemek istiyorum. Yani alakasız ama çok güzeller. Çok tatlışlar. Tamam. Bakın. Ee, arkadaşlar biz yavaştan videomuzun sonuna gelelim bence. Ee, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Bu arada yorumlarda e, ne tarz videolar istediğinizde belirtmeyi unutmayın. E, e, o zaman ne diyoruz? Takipte kalın. Mutlu O ayıcık hareket mi etti? Bakın hareket ediyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.